Gel buraya. Jason abi, vallahi özür dilerim abi. Abi tamam abi abi abi. Abi. Anam. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Abi, abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi. Sen abi, o kafanı kıralım. Senin o kafanı kırarım lan. Kafanı kırarım. Oh! Sen demek ki bana mı sataşıyorsun? Gel bakalım. Aa! Anam! Aa, bacağımı kırdı lan bu. Ana, heykeli çok iyi yapmışlar lan. Vallahi çok iyi olmuş. Vay be oğlum, insanlar çalışıyor işte lan. Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu hareket ediyor. Ne oldu lan? Anam! Öldürüyorlar. Anam! Anam! Abi bu ne? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bununla ilgili ne bu? Şşş. Torsuk kafa. Alo. Hayırdır lan? Kimse bana torsuk kafa diyemez. Ne oluyor lan? Anam! Lan gemimi kırıyor. Kafamı kır bari. Lan! Al işte kafanı kırdım. Beğendin mi? Tut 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 tut.
Robotum, sana güveniyorum. Dut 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 dut. Dut dun dun dürün dun dürün dun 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 dürün dun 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 dürün dun dun dun. Du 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 dun du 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 dun du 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 dun. Gel bakalım buraya robotçuk. Düşman tespit edildi. Düşman tespih edildi. <laughs> Daha konuşmayı bilmiyor bu. Hadi robotum, dövsene şunu. Düşman temsil edildi. Temsil, temsil, temsil. Temsil. Düşman temsil edildi. Düşman, düşman. Düşman, düşman. Düşman, düşman. Ben gidiyorum. Düşman tespit edildi. Düşman, düşman, düş. Çıktı, çıktı, çıktı. Çıktı, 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 Olamaz. Ben bunu nasıl yeneceğim? Bu bana tek atar. Neyse, şimdi ona vurma zamanı geldi. Zaman geldi. Şimdi onu öldüreceğim. Evet. Gel bakalım buraya. Maskemi çıkartayım mı he? Çıkartayım mı? Şimdi seni yok edeceğim. Dı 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 bum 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 bum.
Durun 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 dun dun durun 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 dun durun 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 dun dun durun dun durun dun dun durun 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 dun durun dun. Tun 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 tun. Olamaz. Aa, ı, ı. Olamaz. Mutant robot, özür dilerim. Aa, olamaz. Olamaz. Aa. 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 Tamam, lütfen bana bir şey yapma. P p p p p p p. Aa. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Gel bakalım, beni yenebilecek misin acaba? Beni yenmen imkansız. Olamaz, maskemi çıkartacak lan bu benim. Hayır, maskemi kesemezsin. Ha, olmuyor değil mi? Yapamazsın işte. Yap, olmuyor, olmuyor değil mi? Olmaz. Olamaz. Benim maskemi çıkarttın. Gel lan buraya. Maskemi nasıl çıkartırsın?
A O E O E E E O E O O O O O.
Siz gülmeyin. Gülmeyin, gidin.
Aa, aa, oluyor, ölüyorum. Oh. Oh. Lan.
Oha kanka bu ne? Kanka bu ya. Anime karakteri lan bu. Selamünaleyküm kanka. Selamünaleyküm. Bize bir şey yapar mı lan acaba lan? Bize bir şey yapar mı lan bu? Dikkatli ol ha, bu bize bir şey yapar. Oğlum ne yapacak oğlum bu? Bize karşı çok nazik bir şey, biri. Baksana oğlum. Anam bu bizi kesmeye geliyor. Oğlum korkma korkma. Aa, şov yapıyor. Şov mu yapıyorsun? Bak evet diyor. Dur, sadece senin şey yapabiliyor. Konuşamıyor. Oğlum niye konuşamıyor lan bu Chisaw? Ne bileyim oğlum. Niye konuşuyor acaba? Neden? Ay. Neden konuşamıyor onu ben bilmiyorum. Neden bilelim ki hem? Bunun ne işimiz var ona? Çok komik ya. <laughs> Ay, çok komik ya. Merhaba çocuklar. Bu kim lan? Kanka ben bir arkaya bakacağım bu kim diye. Tamam kanka. Bakayım bu. Kanka sakın arkanı dönme. Sakın sakın ha, sakın arkana dönme. Ne bu neymiş lan? Kanka sakın arkana dönme sakın. Sakın diyeyim arkana dönme. Sakın ha, arkana sakın döneyim deme. Neden kanka ya, ne oldu ki? Oğlum sessiz ol sessiz, Jason gelmiş. Kana. Kana Jason. Oğlum doğru düzgün konuş. Ya tamam tamam. Oğlum Jason gelmiş, Allah seni kahretsin. Tamam tamam. Kanka vallahi Jason gelmiş. Oğlum adını alma lan onun. Sinirleniyor. Merhaba. Ana bu benim maskemi açacak gene. Lan! Oğlum kafamızın üstüne geçiyor bu bizi testere ya. Ya bizi şey yapmasın. Anime karakteri sonuçta. Oğlum bu bize kaser falan. Dikkat edin. Oğlum ne korktun ya? Ne kadar korkak çıktın. Oğlum biz kaçak kaçak biz. Gel kaçak. Allah kaçak biz.
Maskemi tekrar çıkarma. Yoksa kötü şeyler olur, anladın mı beni? Yine maskemi çıkardın. Hey! Jasonlar! Saldırın! Jasonlar! Bunu yeneceğiz.
Evet, yeneceğiz. Yeneceğiz.
<laughs>
Patron, ben gittim.
Ne kadar güçlüsünüz. Yenemediniz şunu.
Patron, bu yenilmiyor. Patron. Patron, biz bunu yenemeyiz. Arkadaşlar gelin.
Tamam abi. Özür dilerim. Tamam, özür dilerim. Lütfen bana bunu yapma. Lütfen. Lütfen insana dönüşmek istemiyorum.
Oğlum gitsene lan. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Uyuyacağım lan.
Gel sürprizimi. Gel. Gel gel.
Anam. Aa, bu ne?
Huh, kahretsin. Hey, gel bakalım. Gitti. Nereye geleceğim? Çok güzel bir şey. Gel hadi gel gel. Gitti o bak. Sana bir şey göstereceğim gel. Ne göstereceğim lan?
Gel.
Hayır, olamaz. Aa, olamaz. Yanıyorum, hayır. Aa, yanıyorum. Aa, yanıyorum anam anam anam. Aa, aa, ayaklarım ayrıldı. Aa, aa. Katik kutik kutik kuti. Dango dingi dingo dongi. Bongo dango dango dongi. Dongo bongo dongo dongi dingo. Bum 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 bum. Evet, oldu. Bunu da Jason yaptım.
Senin maskeni açalım. Maskeni açacağım lan. Maskeni açacağım. Ben de açacağım. Lan maskeni aç. Ha, bak maskemiz de ikimizin de aynı suratı. Demek oluyor ki tamam. İkimiz de Jason'ız. Ha, bu güzelmiş. Ama daha fazlası var benim için. Benim için bunlar yeterli değil. Benim için bunların daha iyisi var. Daha iyisi. Anladın mı beni? Anlamışsındır neyse.
Ben olmak istemiyorum.
Olacaksın lan. Oh. Olacaksın lan. Olacaksın. Kaçış yok. Hayır, kaçamazsın. Olamaz.